Merhaba, ben Emine Zeytinli yine. Turlarım öncesi bilgilendirme amaçlı videolara devam ediyorum. Bu defa İngiltere'nin kalbindeyiz. Cotswold bölgesindeyiz. Burası Oxford şehrine çok yakın. Aynı zamanda İngiliz ozanı William Shakespeare'in şehri Stratford-upon-Avon'a çok yakın. Köyler bölgesi aslında. Eğer tipik bir İngiliz köyü nasıldır, eskiden nasıldı, Orta Çağ'da nasıldı diye merak ediyorsanız 12. yüzyıldan beri tüm ihtişamıyla ayakta olan köyler Cotswold bölgesinde. Şimdi Chipping Campden'dayız. Bu bölge tarıma fazla elverişli olmadığı için ama koyun yetiştiriciliğine ve koyun yünü çok kıymetli olduğu için yün ticaretiyle gelişmiş ve zenginleşmiş. Bu zenginliği aslında bu köyün ve gideceğimiz diğer köylerin sokaklarında gezerken hissedebilirsiniz. Ve tabii kendilerini eskiyi korumaya adamış İngiliz köylerinin en tipiklerini Chipping Campden ve diğer köylerde yoğunlukla hissedebilirsiniz. Hava biraz iyileşti. Biz de Aziz James Kilisesi'ne geldik. Chipping Campden kasabasının önemli bir kilisesi. Çünkü şehir veyahut da bu civar köyler yün ticaretinden zenginleşmiş. Kasabanın ve civar köylerin zenginliği kilisenin iç dekorundan izlenebilir ve zaten biz de turlarımızda onu göstermeye çalışacağız. Aziz James Kilisesi aynı zamanda İngiliz İç Savaşı, Kral James'e işaret ediyor ve kilise etrafındaki evler James ismine işaret eden Latince I harfini sembolize ediyor. Cotswold bölgesinin evlerinin ya da en azından Chipping Campden kasabasının çok önemli bir özelliği. Teoman'ın dediği gibi akşama doğru azalırsa yağmur, aslında akşam olmasına gerek yok. İngiltere'de zaten yağmurun ardından hemen güneş gelebileceği için hoş sürprizler olabilir. Biz de hala Chipping Campden kasabasındayız. Esas zenginliğin simgesi evlerde kullanılan taş işçiliğinde ama en kıymetlileri Aziz James Kilisesi'nin hemen arkada gördüğünüz taş işçiliğinin kıymetli örneklerinden. Söylemiştim, güneş her an çıkabilir. Çıktı da tabii ama yerler biraz ıslak. Ben şöyle elimle sildim biraz, biraz daha silip oturuyorum. Snows Hill'deyiz. Burası da bozulmamış, tahrip edilmemiş, eskiye, tarihi kıymete değer verilen bir yer. Arkada köyün kilisesi var ve tabii bu bankta oturmak gerçekten çok muhteşem bir duygu. Yanımızda da her gittiğimiz yerde bulabildiğimiz telefon kulübesi var. Onlar da zaten İngiltere'nin simgesi. Cotswold turuna devam ediyoruz. Bakalım önümüzde hangi köyler var. Öğlene doğru güneş iyice açtı. Bu da güzel oldu tabii. Yağmur kesildi ve hava güzel olmaya başladı. Bu da İngiliz havalarının bir güzelliği aslında. Cotswold'da Snows Hill köyünde lavanta çiftliğindeyiz. Tabii sadece burası değil elbette ama biz bir tanesini seçtik. Haziran ve Ağustos ayları arası Lavanta mevsimidir. Lavanta mevsimi aslında biraz geç gelecek hava şartlarının bahar aylarında fazlaca yağışın olması sebebiyle. Türkiye'de hani Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde nasıl lavanta tarlalarına o güzel kokuyu ve rengi tecrübe etmek için turlar düzenleniyorsa İngiltere'de de tabii sadece bu bölgeye değil ama özellikle bu bölge tarihi dokusuyla lavanta turunu birleştirerek ya da lavanta tarlaları tecrübesini birleştirerek çok güzel turlar organize ediliyor. Biz de bunlardan birini yapacağız Haziran ve Ağustos ayları arasında. Bu defa Stow on the Wold isimli köydeyiz. Stow Hristiyanlık öncesi dini amaçlı toplanma yeri anlamına geliyor. Tabii daha sonra Hristiyanlık döneminde de modern dönemde de aynı isimle kalmış. Ben hemen Aziz Edward Kilisesi'nin önündeyim. Hani biraz hobbitlerin evi gibi görünüyor değil mi? İki ağaç iki yanda ve kemerli bir kapı doğal bir barok üslubu oluşturmuş gibi. Stow on the Wold İngiltere'nin Venedik'i olarak nitelendiriliyor. Bu defa da su üzerinde kurulan bir köydeyiz. Barton on the Water. Hakikaten suyun üzerinde kurulmuş ve çok keyifli bir ve de tabii temiz bir suyu var. Üzerinde köprüler var ve insanlar özellikle hafta sonları huzur içerisinde yürüyebiliyorlar. Temiz, düzenli, büyük ve sakin akan bir hayatı var. Burada bir müze var, köy müzesi var. Böyle model müze şeklinde yapmışlar. Model köy yaşamının nasıl olduğuna dair hem çocukların hem de yetişkinlerin hoşlanabileceği güzel bir köy müzesi var. Arlington Row evleri. Şimdi tabii turda bu evlerin mimari yapılarının nasıl olduğunu, neden iki katlı olduklarını, pencerelerin ne kadar bu kadar dar olduğunu, pencerenin camın ne anlama geldiğinden bahsedeceğiz. Tabii aynı zamanda hala daha Cotswold bölgesinin koyun yetiştiriciliğinin ne kadar önemli olduğunu, yün ticaretinin ne kadar önemli olduğunu. Bu defa Burford köyündeyiz. Cotswold'un bana göre görülmesi bir başka köyü. Çok güzel küçük kahvehaneleri, küçük güzel antika dükkanları var ki bunlar aslında orta çağ tarzı evlerin nasıl olduğuna dair ciddi fikir verebiliyorlar size. Ve genellikle İngiliz şehirlerinde iki tane cadde var. Bir tanesi London Road veya da London Street gibi. Tamam anladık. Başkente işaret ediyor. Ama bir de Koyun Caddesi var. Hemen bu caddede olduğu gibi. Çünkü aslında bu bölgenin temsilcisi koyun ve koyundan elde edilen yün ticareti. Bölgenin zenginliği de buradan geliyor. Orta çağ ticareti yani. Son olarak yorgunluğumuzu alan bir kahve içtikten sonra turu sonlandırıp evlerimize geri dönüyoruz. Tabii siz de eğer Cotswold turunu yapmak isterseniz bunu şahsi aracınızla yapabilirsiniz elbette. Ama rehberli bir tura katılmanın esprisi elbette farklı. Tabii beni tercih etmenizi istemek kadar normal bir şey olamaz. Dolayısıyla umuyorum ki Cotswold turunda beraber oluruz. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.